Bir zamanlar Zübeyr adında küçük bir çocuk yaşarmış. Zübeyr, rengarenk seramik fırınında usta bir çömlekçi olan dedesiyle birlikte vakit geçirmeyi çok severdi. Dedesinin elleri toprağa dokunduğu anda sihirli bir şekilde canlanırmış gibiydi. Zübeyr, dedesinin her hareketini büyük bir hayranlıkla izler, bir gün kendisinin de böyle güzel şeyler yapabileceğini hayal ederdi. Bir gün dedesi Zübeyr'e bir parça kil verdi ve ondan istediği bir şeyi yapmasını istedi. Zübeyr çok heyecanlandı. Elindeki kile baktı, düşündü ve sonunda küçük bir kuş yapmaya karar verdi. Saatlerce uğraştı, didindi, kili yoğurdu, şekil verdi. Kuşun gagası biraz eğri, kanatları biraz büyüktü ama Zübeyr yaptığı işten çok memnundu. Dedesine sevinçle gösterdi. Dedesi, Zübeyr'in kuşu eline aldı, dikkatle inceledi ve gülümsedi. Ona, "Zübeyr, bu çok güzel olmuş ama unutma, her işte sabır ve azim çok önemlidir. Bir işi yaparken acele etme, dikkatli ol ve pes etme," dedi. Zübeyr, dedesinin bu sözlerini hiç unutmadı. O günden sonra her işini sabırla ve azimle yapmaya çalıştı. Ve sonunda dedesi gibi usta bir çömlekçi oldu. Unutmamalıyız ki azim ve sabır her zaman başarıya götürür.